Futbol konuşmalarına hoş geldiniz. Celil Sağır ve Hakkı Yeşilyurt'la birlikteyiz. Evet Hakkı abi, e, Yeni Malatyaspor beraberliği nasıl bir maç oldu? Neler söylersin karşılaşmaya dair?
Murat, yazgı yine değişmedi maalesef. Tam Samsunspor rüzgarı arkasına aldı. Tam yol ileri gidecek derken yine olmadı. Bunu kendi adıma şunu söyleyebilirim. Benim için şaşırtıcı değil. Nedeni şu. Samsunspor'un merkez orta sahasında oynayan Ali Kaan, Osman ve Celil'in birbirlerinin kopyaları oyuncular olması. Hüseyin Eroğlu'nun bir üç beş iki oyununda bu bölgede oynayan oyuncuların e, dribling becerileri yüksek olması gerekiyor. Dış şut isabet oranları yüksek olması gerekiyor. Hücuma e, destek veren, verebilen oyuncular olması gerekiyor. E, oyun ve alan görüşleri yüksek oyuncular olması gerekiyor. Ayrıca kilit pas atabilme becerileri olması gerekiyor. Ama maalesef Samsunspor'daki oyuncu yapısı bu bölgede homojen olmadığı için buralarda kırılmalar yaşanıyor. Ee, bir Bodrin bu standartların dışında, biliyorsunuz Bodrin aforoz edilen bir oyuncu. Son durumunda bilmiyorum. Onun dışında e, bu tarzda oyuncu olmayışı e, bu, bu yapının her an puan kaybetmeye aday bir takım olmasına neden oluyor. E, bununla birlikte şunu söyleyebiliriz. Özeti şudur meselenin. Ne kadar e, ekmek o kadar köfte. Yani bu orta saha yapısıyla her zaman e, benzer e, hayal kırıklıkları yaşamaya hazır olmak zorundasınız. Geçen programda bir sol kenar, e, bir de ofansif orta saha oyuncusunun transferinin elzem olduğunu söylemiştim. Buna e, eğer Bodrin geri gelmeyecekse, yeni e, tekrar bu takımın bir parçası olmayacaksa e, iki hücumcu orta saha şeklinde bir ekleme yapmak isterim. Eğer ekonomik olarak bir kaygınız yoksa, başka oyuncular da al- almaya aday diyorsanız, atletizm yönü yüksek bir stoperde bu transfer havuzunun içerisinde mutlaka konulabilir. Beni şaşırtan konulardan bir tanesi de duran top organizasyonlarının ikna edici olmayışı. Hatırlarsınız Yusuf, stoperimiz Yusuf geçmiş kariyerinde bu çok ciddi bir ortalamayla e, takımının skor gücüne katkı yapan oyuncuydu. Samsunspor'da henüz e, golle tanışmamış olması bence üzerinde kafa yorulması gereken şeylerden bir tanesi. Hüseyin Eroğlu gibi modern futbolu yakından takip eden, bunun ülke futbolunda güçlü temsilcilerinden biri olan bir teknik adam. Ee, özellikle duran toplar konusunda e, başka setler, ikna edici setleri de takımıyla birlikte ortaya koyabilmeleri gerekiyor.
Son olarak şunu da söyleyebilirim. E, penaltı konusunda bence penaltı ikna edici bir penaltı değildi. Yani ortada bir pozisyondu. E, bununla birlikte rakipte e, Hacı Osman ve Doğukan atletizmleri çok yüksek oyuncular. Bu oyuncularla özellikle bekleme oyununu çok iyi oynayabilirsiniz. E, Hacı Osman eğer ikinciyi bulabilmiş olsaydı kaleciyle karşı karşıya kaldığında bugün belki o bir puana bile e, bir, bir puanı bile alamamış olacaktık. E, genele baktığınızda bir puan tabii ki e, özellikle iç saha maçında hayal kırıklığına neden olabilir. Ama şöyle de bakabiliriz. Bazen bir puanlar yarın sizleri başka bir noktalara da taşıyabilir.
E, Celil abi, sen nasıl buldun Samsunspor'u?
Vallahi Malatyaspor maçını şimdi bakıyorum Samsunspor takımına. Son yedi maçta on beş puan toplamışlar. Son yedi maçta toplanan on beş puanın kredisini kullandı bu maçta Samsunspor. Ee, tekrar bakıyorum. E, puansal anlamda biraz bize uzak olan rakipleri yanımıza çektiğimiz bir maç oldu bu maç. Ee, tekrar yine bakıyorsun. E, bir önceki maçta Denizli maçında erken bir golle farka gittiğimiz bir maçta bu maçı da izlerken o görüntüyü oluşturan bir takımın bir anda geriye düştüğünde o havanın değiştirilip e, puan kaybına e, döndüğü bir maç oldu bu maç. Yani enteresandır. E, bu maçı almış olsaydık e, havaya gireceğimiz bir maç olacakken bir anda puan kaybıyla diğer rakipleri havaya sokup e, devre arası transferlere yönelttirdiğimiz bir maç oldu bu maç. Yani kaybettiğimiz e, çok şey var ama e, hiçbir şey bitmiş değil. Çünkü hala da puansal anlamda yukarıdayız. E, ama kazanacağımız çok şey vardı bu maçta. Bunu kaybettik. Yazık oldu. Ama dediğim gibi biraz önce de Hakkı Hocam'ın dediği gibi devre arası transferler çok önemli. Nokta transferler çok önemli. Çok fazla e, sayı değil, çok fazla etki alanı çok fazla olan futbolcu grubunu, futbolcu arkadaşları almak lazım. Biraz önce de söyledi zaten mevkiler belli. E, şimdi geriye dönüyoruz. E, Samsunspor'un bu sezon başından beri gitgellerine, e, hatalarını, sevaplarını, günahlarına baktığımızda şu alınmış puan bence e, transfer, devre arası yapılacak transferler açısından ideal puan Samsunspor'un görüntüsü. İnşallah devre arası nokta atışları yaparlar diye düşünüyorum ben.
İdeal puan derken Celil, şimdi e, başarı nedir? Maliyet, imkan, e, Performansıyla alakalı o denklemle ölçülür.
Hı hı hı.
Şimdi Samsunspor'un aldığı puan, e, alması gerektiği puanın gerisinde. Bunu kabul etmek gerekir.
Ama ne diyorum ben? Sezon başından beri yapılan hatalar, günahlar, sevaplar, gitgeller, kadro dışılar, kaosların üzerine alınmış puan bence ideal bir puan. Bundan daha fazlasını alamazlardı diye düşünüyorum ben. Bence maksimum puanı aldılar bu kadar gitgelle, gitgellere rağmen.
Görece Samsunspor'a nazaran çok daha düşük bütçeli kulüplerle aynı puanda olmak e, zaten her şeyin özeti gibi.
Evet.
Hakkı abi, özellikle bir sıfırdan sonra saha içerisinde bir panik havası vardı sanki. Bir an önce skoru eşitlemek, skoru bulmak telaşı. Oysa önünde uzunca bir zaman vardı e, takımın. Bu durumu nasıl yorumlarsın?
Sadece bu maçın e, geriye düştüğümüz anlarında değil Murat. E, hemen her maçta buna benzer bir görüntü ortaya çıkıyor. Bunun temeldeki nedeni saha içerisinde oyunun ritmini ayarlayabilecek bir lider oyuncunun olmayışı. Yani temeldeki sorun zaten bu. Kadro organizasyonunda mutlaka lider özellikli bir oyuncu alınabilmeli. Bu işi Boldrin yapabilirdi ama kaldığı süre içerisinde e, maalesef çok yetersiz bir görüntü verdi. Formsuz bir görüntü verdi. E, devre arasında buna yönelik e, ciddi bir hamle yapılacaktır.
Celil abi.
Yani ne demektir? Nefes aldıracak bir futbolcu olması lazım o takımın içerisinde. Dediği gibi. Herkesin güvendiği, ona verdiğinde tamam artık biz rahatız, ileriye yönlendirir, e, arkadaşlarına destek verir gibisinden bu profil yok şu anda. Dediği gibi Boldrin'de vardı, o yok. Şimdi aslında şu var, e, acaba sorusu olursa futbolcuların kafasında sıkıntı yaratırsın. Samsunspor'da sezon başından beri futbol oynayan arkadaşlarımız hep kafasında acaba sorusu var. Acaba sorusu ne? Ya biz bu maçta yenik duruma düştüğümüz zaman biz bu maçı çevirebilir miyiz? Öndeyken bu skoru koruyabilir miyiz? İçgüdüsel olarak bir eksiklik var. Bunu defalarca programlarda söylüyoruz. Samsunspor'daki en büyük eksiklik o. Güven sorunu var. Ama bu güven sorunu neyden kaynaklanıyor onu bilmiyorum. Tabii ki lider olmayışı bu bir etkendir ama sadece tek etken değildir. Başka nedenler de olması lazım. Sebepler olması lazım.
Şu da
Çünkü böyle bir güven sorunu olacak ortam da yok. E, takımın havası dediğim gibi yedi maçta on beş puan almış. E, takımın morali yerinde. Hocanın, teknik heyetin, e, yönetimin, e, taraftarların morali yerinde. E, güvensizlik ortamı oluşturacak bir neden yok. Niye çıkıyor? Bunun araştırılması yapılması lazım.
beklentinin çok yüksek olduğu bir takım. E, beklentinin çok yüksekliği de baskı yaratabilir. İşte bu baskıyı kırabilecek aklı ve beceriyi ortaya koyabilmek lazım. Bunu saha içerisinde, saha içinde liderlik yapabilecek bir oyuncuyla çözersiniz.
Evet. Şimdi ama Hakkı Hocam sezon başı bu beklentiler yüksekti, kabul ediyorum. O zaman hani bir belirsizlik olur, güvensizlik olur, cesaret olmaz. Futbolcular da istediklerini yapamaz. Ama artık onu da aşmış bir Takım var. Ve onu da aşmış bir taraftar var düşüncesinde. Şimdi taraftar beklentisi vura vura gideceğiz diyor mu taraftarlar?
Özellikle son haftalar şöyle Celil, kazanılan son haftalardaki puanlar ve görece daha zayıf rakiplerle oynayacak olmak herkesi tekrar başka bir havaya soktu.
Demiyor. Öyle bir düşünceleri de yok. Evet.
Malatya maçından beraberlikle ayrılmayı hemen hiç kimse beklemiyordu doğal olarak. İşte bu bir hayal kırıklığı yaratır.
Ama Malatyaspor'un son haftaki çıkışlarını da göz önüne aldığınızda, izlediğinizde
İşte herkes olaya e, puantajdaki yerine bakarak değerlendirme yap- yaptığı için bu normaldir yani.
evet, evet.
Evet abi, Hakkı abi konuşmasının başında değindi. Ee, Samsunspor ne zaman böyle e, bir çıtayı yükseltmiş olsa, bir hava yakalamış olsa, beklentiler yükselmiş olsa mutlaka peşinden olumsuz bir e, sonuç çıkıyor. Bu beklentiler, bu söylemler futbolcular üzerinde de bir baskı oluşturur mu? Sen de eski bir futbolcusun.
Bilmiyorum ki. Şimdi bunu söylerken aklıma şey geldi. Bizim ee, Mehmet Ali Çınar'la hocamızla ee, inanılmaz bir kadro kurulmuştu. Intertoto'da inanılmaz işler yaptık. Ve gazetelerde, manşetlerde şimdi hatırlıyorum. Samsunspor Süper Lig'de şampiyonlayan bir kadro kurdu. Hedef şampiyonluk diye Süper Lig'de.
Ki öyle bir kadroydu ama.
İyi bir kadroydu. Yani orada da bir baskı oluştu. İster istemez. Sana baskı oluşmasa karşı takımlara baskı oluşuyor. Bu sefer sana karşı daha ciddi e, şey yapıyorlar, tavır alıyorlar. Daha ciddi konsantre oluyorlar. Belki o eksiklik de olmuş olabilir. Şimdi kendini motive ederken karşı tarafı da motive etmiş oluyorsun. Sıkıntı burada. Şu anda Samsunspor kendini motive etti ama Malatyaspor gibi takımlar e, bizden bayağı bir gücü düşük olan bir takımlara karşı bunları bunlar e, futbolcu kardeşler, Malatyaspor futbolcu kardeşler bunu duyduğunda, dinlediğinde otomatikman ters tepip onlara bir e, şey olmuş olabiliyor.
Moral olmuş olur.
Moral olmuş olabiliyor. Olabilir yani bu. E, neticede sadece bizden kaynaklanan değil. Bizim söylemlerimizden dolayı karşı tarafın motive olması da bunlara e, başlıca nedenler olabilir.
Hakkı abi, kulüp bugün bir açıklama yaptı. Muhammed Özbaskıcı maalesef e, sol ayak bileğinde bir kırık tespit edilmiş. Uzun süre e, takımdan ayrı kalacak. Genç oyuncu. Ona da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Evet, geçmiş olsun kardeşimize. Muhammed Ali Özbaskıcı Samsunspor'un beklentisi olduğu oyunculardan bir tanesi. Ama futbolda bunlar var. Maalesef ki var. Kendisine dediğim gibi bir geçmiş olsun dileyelim. Umarım bir an önce sağlıklı bir şekilde futbola geri dönüş yapar.
Evet, bir konuya daha değinmek istiyorum aslında. Hani modern futbolda geldiğimiz noktanın aksine e, ülkemizde aktif futbol süresi son derece kısaldı. Lig seviyesi düştükçe de bu süre daha da uzuyor. İşte yere yatmalar, hakemin düdükleri, oyunun e, oyunu soğutmaya çalışması futbolcuların. Bu maçta bunu çok sık yaşadık. E, özellikle kalecinin oyunu sürekli e, duraklatmaya çalışması, oyuncuların, yatan oyuncuların bir türlü kalkmaması. E, bu konuyla ilgili neler söylersin?
Murat, Dünya Kupası maçlarını takip ediyoruz hep birlikte. Buradaki maçların oynanma süreleri yüz dakikadan aşağı değil neredeyse. Bununla ilgili FIFA'nın e, turnuva öncesi e, hakemlere bu konuda özellikle sevinç, e, gol sevinçleri sonrası kaybolan sürenin de, de mutlaka e, sürenin içerisine dahil edilmesi yönünde telkinleri olduğunu öğrendik. E, bununla birlikte
Oyuncu değişikliklerinde net süreleri kullanıyorlar.
tabii. Şimdi onlarda zaten vardı. Şimdi oyun e, gol sevinçlerinde geçen süreyi de oyuna oy, oy, oyuna dahil edilmesi gerektiğini öğrendik.
Bizde vardı ama uygulanmıyordu Hakkı Hocam. Çok fazla uygulanmıyor.
Bu arada İ F A B, yani İ F A B dünyada futbol kurallarını e, koyan kurul. E, özellikle Dünya Kupası sonrası bütün liglerde e, maçların e, Dünya Kupası'nda olduğu gibi sürelerinin e, arttırılması yönünde tavsiyesini e, hatta telkinini e, ülke federasyonlarına ileteceğini öğrendik. Türkiye'de Ömer Faruk Uysal, bilirsin sen, gazeteci, çok iyi bir gazeteci, gazetecidir, spor gazetecisidir. M H K ve e, hakemlere çok yakın bir isimdir. O da buna benzer şeyler yazdı. Türkiye'de ligde Dünya Kupası sonrası maçların yüz yüz on dakika oynadığını, oynandığını gördüğümüzde şaşırmayalım dedi kendisine. Bu da beraberinde şunu getirecek. Artık e, maçların sürelerinin uz-, uz-, uzaması kenardan gelen oyuncuların önemini de arttıracak. Yani artık benim ideal on birim gibi bakmayacak futbol e, teknik adamlar meseleye. Kenardan gelen oyuncuların da alacağı sürelerin uzayacağı dikkate alındığında bunların da önemi ve değeri artacak. Samsunspor maçının özelinde bakıldığında e, evet çok abartılı şekilde oyunu durdurma gayretinde oldular ve hakem de bunlara bence fazla tolerans gösterdi.
Yani altı dakika uzattı maçın sonunda yani.
Evet, fazla tolerans gösterdi ama oyunu ve beraberliği bunun üzerinden anlatmaya çalışırsak hata yapmış oluruz. Buradaki temel sorunu biraz önce ifade etmeye çalıştım. Samsunspor'un orta saha kurgusunun homojen olmayan yapışı, yapısı. Meseleye buradan bakarsak yarın için daha e, zihin açıcı bir fikre ulaşmış oluruz.
Celil abi, sen neler söylersin? Ee, oyunun süresiyle alakalı, oyunun bu kadar durması, duraksaması, e, dünyada belki de en az topun sahada kaldığı, futbolun oynandığı e, liglerden biri Türkiye Ligi. E, eski bir futbolcu olarak
Bence en önemli sebeplerden bir tanesi, en önemli dediğim başlıca sebeplerden bir tanesi hakemlerdir. Çok net söylüyorum.
Yani dokunmayla bile faul çalıp yere yattığında da devam ettiren, devam ettirmeyen, durduran, süreleri çok fazla oyun durduğu yerlerde çok fazla müdahale etmeyen, e, zaman kayıplarına neden olanlar hakemler. Bu kadar ne söylüyorum? Biraz önce de söyledi Hakkı Hocam. Dünya Kupası'nı, Dünya Kupası'nda bir maç izliyorsun. Fark olmuş beş. beş fark oluyor. Maç bitiyor. Maç biterken bile süreyi uzatmasını hakkaniyetli olarak on dakika gösteriyor, sekiz dakika gösteriyor. Bizde olsa hakemler ya bu maç fark olmuş zaten. Normalde altı dakika uzatacağı yerde bir dakika uzatıp maçı bitiriyor. Ya kendince haksız rekabeti e, neden oluyor.
Bu da haksız rekabet.
Bizde çok fazla var. Hele ligin kalitesi çok düşük, inanılmaz düşük. Bir de bunun üzerine yere yattığın zaman sıkıntı yaşıyorsun. Görsel anlamda da çok kötü oluyor. Taraftarlar anlamında seyir zevki de çok düşük oluyor. Bizim Samsunspor'da da bu çok fazla var ama son haftada çok fazla olmadı ben. Bundan önceki haftalarda daha fazla skoru e, yaklaşık dedim ya yedi maçta on beş puan aldık. O puansal anlamda kendi lehimize çevirdiğimiz maçlarda çok fazla yerlerde yatıyoruz. Görüntü hoş gelmiyor. Zaman kaç e, şey yaparsın, e, geçirebilirsin ama bu son dakikalar olur. Biz başlıyoruz ellinci dakika, otuzuncu dakika, kırkıncı dakika, bunlar hoş değil. Sadece bize özgü mü? Değil. Kesinlikle. Bu ligin özelliği bu. Bunu da önleyecek olanlar tamamen hakemlerdir. Bu inisiyatifi hakemler e, ele alması lazım. Düştüğü zaman her pozisyonda düşüyor, her pozisyonda çalıyor, oyunu durduruyorsun. Bu çok kaliteyi düşürüyor, futbol kalitesini. Dediğim gibi aslında futbolculardan çok hakemlere bunun dersini vermeleri lazım Futbol Federasyonu'nun.
Evet, son olarak ligin ilk yarısının bitmesine iki hafta kaldı. Son iki haftayı nasıl yorumlarsınız? Samsunspor'un bundan sonraki süreçteki yol haritası nasıl olmalı?
Murat, Bodrum Adana maçları. Bodrum ligin şu ana kadar sürpriz yapan ekiplerinden bir tanesi. Ben sezon başında başkanının açıklamasını çok net biliyorum ki ona paralel paralel hareket ettiler. Hiç sükseli transferler, pahalı transferler yönüne gitmediler. Ne demişti başkan? Ee, bu sezon ligi tanımak istiyoruz. Orta sıralarda, orta sıralarda e, olmak, ligden düşmemek bizim için başarıdır. Ee, olaya böyle bakan bir takım şu an potanın ciddi olarak içerisinde. Ligin e, başarılı takımlarından bir tanesi. Özellikle sağ beklerini çok beğeniyorum ben. Ee, orada oradan alınacak skor belki Samsunspor'un devre sonunda ilk iki içerisinde olmasına da neden olabilir. Ama şu gerçeği atlamayalım. Bu takımın mutlaka ve mutlaka asgari üç tane net oyuncu transferine ihtiyacı var.
Tabii Fofan'ın da durumunu bilmiyoruz. Fofan'ın durumu, son durumu ne bilmiyoruz. Şimdi Bodrum maçını şöyle düşünüyorum. Bodrum maçını çok, Bodrum takımını çok fazla seyrettim ben.
E, tamamen duran ve yan toplardan endeksli bir takım. Yani puanlarının yüzde doksanını bu şekilde almış bir takım. E, yan topları çok etkili, duran topları çok etkili. Bizim de tam tersi yan toplarda, bize gelen yan toplarda çok büyük zaaflarımız var. Herhalde hocam bunu bu hafta işi çok çalışır. Çünkü onlar da aynı bizim gibi en az koşuyorlar. Korakor mücadele olacak. Burada da duran toplar büyük ihtimalle çok belirleyici olacak. Yan toplar ve duran toplar. Çok etkili takım. E, oyunsal anlamda göze hoş gelen bir futbol oynamıyorlar ama dediğim gibi skora etki anlamında e, birkaç tane etkili e, futbolcular var. Zor maç olacak. Yani biraz önce de söyledim. Her şey bizim elimizde Muratçım. Biz maç aldıkça rakiplerimizi bir bir aşağı doğru indiriyoruz. Ama biz maç kaybettikçe rakiplerimizin iştahını artırıyoruz. Bu sefer ne oluyor? Aşağıdan da çok rahat şekilde gelen, bize tutulan takımlar oluyor. Ve bunların da transfer iştahlarını kabartıyoruz devre arasında. Ondan dolayı üzülüyorum. İşte bir Rize takımı. Biz alıp başımızı isteydik. Bu kadar kaosun içerisinde sallanan e, bir ligde Rize bir bakıyorsun bir anda gelmiş buraya ikinci sıraya.
Hem de çok yetersiz bir kadro yani.
Yetersiz bir kadroyla düşün aynen dediği gibi. E, ikinci yarı e, çok şeye gebe bir lig izleyeceğiz. Ama dediği gibi moralli ve motivasyonlu ve transferde daha istekli pozisyonda olmamız için şu ma- iki maçtan maksimum puanla çıkmamız lazım. E, o güçteyiz. Moralimiz de bir maç berabere kalmayla e, gitmez. Moralimiz hala yerinde. E, ama Bodrum maçı güzel, zevkli bir maç olacak diye düşünüyorum ben.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Alim Öztürk'ün cezası sona erdi. Bodrum'da e, hoca şans verirse kadroda yer alacak. Yusuf Abdioğlu'nun performansını nasıl buldunuz? Bodrum maçındaki tandem nasıl olur sizce?
Şimdi ya bu enteresandır. Bizde sakatlanıp da sakatlıktan döndükten sonra performansı düşen çok fazla sayıda futbolcular var. Bir saymaya kalkarsak üç dört tane. Yani bizde sakatlıktan sonraki o rehabiliteyi iyi geçirmiyor mu bizimkiler bilemiyorum. Bir türlü toparlanamıyorlar. Toparlanma süresi çok uzun sürüyor. Bunlardan işte örnek veriyoruz. Ee, Yunus'u örnek ver, veriyorduk bir ara. Ondan önce Celil'e örnek verdik. E, keza Tanke'yi bir ara örnek verdik. E, şimdi bu da Yusuf da onlardan birisi. Gerçekten e, takımı sahiplenme adına aslında güzel şeyler yapıyor. Maç öncesi, maç sonrası oynasa da oynamasa da takımın yanında olması, demeçleri, sahiplenmesi, arkadaş grubuyla birlikte e, o atmosferi yaşaması çok iyi. Ama e, fiziksel anlamda onda da çok büyük eksiklik gördüm bu maçta. Ha bu hafta onu oynatır mı düşüncesi ben zannetmiyorum. Yine Yunus'la Alim de çıkar diye düşünüyorum. Ha bu kadar önemli bir maçta oynatır mı hoca?
Oynatmaması gerekir. Çünkü daha fizik, fiziksel anlamda yeterli görmedim onu.
Ben e, bu haftaya kadar olan üçlü Zeki, Alim, e, Yunus üçlüsünün daha ideal bir üçlü olduğunu düşünüyorum. Özellikle Yunus'un e, performansını arttırdığı bir dönemde kenara gel, gele, gelecek olması olası bir şekilde sıkıntı olur. Alim defansın merkezinde yüksek oyuncu olarak mutlaka kalmalı. Yanına Yunus'u koya, e, koyamazsınız. E, Yusuf'u koyamazsınız.
Yusuf'u.
Zira üç tane ağır oyuncu olur. E, Zeki defansif özellikle bir oyuncu olması lazım. Üst stoperden bir tanesi. Kenar de bekler özellikle bir oyuncu olması lazım. Zeki bu tanıma uyabiliyor. E,
Sistem değişikliğine gidebilir mi?
Hocam bir de çok fazla defansın içerisinde bu kadar kalabalık fazla sayıda defansın olmasının da bir artısı yok ki ya.
ben sistem değişikliğine gideceğini düşünmüyorum. Yani öyle ya da böyle üç beş iki meftunu bir hoca ve e, buna yönelik bugüne kadar e, görüntü ortaya koymuş. Üçlü oyun devam eder. E, ama e, Bodrum takımının sağ tarafı çok etkili. Bizim sol tarafta ideal bir sol beş, beşlinin solunda bir oyuncumuz yok. Bu konuda özellikle e, sol tarafta oynayan stopere de büyük işler işler düşer bu maçta.
En büyük özellikleri o zaten. Bir bakıyorsun her iki kanada bakın. Korner çizgilerindeki en ufak metrekareleri bile değerlendiriyorlar. Ta çizginin dibine kadar inip oradan bile kesiyorlar. Pozisyon yaratıyorlar. Çok iyi şekilde alana yayılıyorlar sahaya. En büyük özellikleri o. Dediğim gibi yan toplarımız bizim çok zaafımız var. İnşallah onların da en kozu olan yan topları bir şekilde e, örtbas edersek bizim ilerideki çabuk oyuncularımızla, Lara ile, Tanke ile iş yapacağız diye düşünüyorum ben.
Haris'in penaltı pozisyonunda rol almıştı, hatırlayalım. Eleştirenler var. Ben öyle bakmıyorum. Ters kademeye girmesi. Hatta ondan sonra üç beş dakika sonra bir tane daha müthiş bir şekilde ters kademeye girerek pozisyonu kesti. Olayın defansif anlamında e, belki mü- mükemmel olmayabilir ama e, ben oyuna cevap verdiğini düşünüyorum. E, golde de çok ciddi bir etki yaparak e, o güne dair e, sahanın en iyi oyuncularından bir tanesiydi.
Bir de
Yunus Emre bence en iyisiydi.
evet,
Özellikle e, topla dripling becerisiyle çok dikkat çekti. Öne çok güzel toplu çıkışlar yaptı. Hele defans arkasına attı. Olağanüstü bir asist olabilecek bir top vardı. Yunus ve Haris e, Malatya maçında Samsunspor adına ön plana çıkan isimler oldu.
Yunus'un bir tık daha yukarı, bir tık daha yukarıda görmek istiyorsak, daha iyi yerlerde görmek istiyorsak, her zaman söylediğim gibi biz Alim'i, biz Yusuf'u niye aldık arkadaşlar? Skor değiştirdiği için. Birisi Ankaragücü'nde altı yedi gol atmış, birisi öbür tarafta beş altı gol atmış. Ben Yunus'tan ekstra bunları da bekliyorum.
Yan toplarda bırak pozisyona gol atmayı, pozisyona girmiyor bize gelen bizim atacağımız ofanstaki şeylerde. En önemli eksikliği o.
Ama biz duran topları da çok kötü kullanıyoruz. Yani hani burada
Ama son zamanlar çok fazla sayıda duran top kullanıyoruz.
yani mesela bu hafta Malatya Malatya maçındaki duran toplarımızı çok kötü kullandık.
Kötü kullanıyoruz dediğiniz
Top sıradan.
Özellikle top sıradan.
ya sıradan olabilir ama her maç böyle olmuyor.
Bir de şu var. Şimdi Celil, Alim Ümraniye'de ciddi rakamlar gol atıyordu yan toplarda.
Evet.
Yusuf Ankaragücü'nde Sinan'la beraber. Şimdi ikisi de durdu. Yani burada sanki ya duran top setleriyle ilgili yaratıcı bir e, görüntü yok ya da birbirlerini tamamlamaktan uzaklar. Biraz öyle bakabiliriz.
O da olabilir. O da öyle. Yani ortalardan da sıkıntılar olabilir.
Ama Yunus Emre'den de, de yan topa dair performans bekliyoruz yani.
Mutlaka olması lazım. Yani eğer bir tık yukarı gitmek istiyorsan bunu yapacaksın. Başka çaresi yok.
Evet. Peki, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.